Adabank'la çağdaş bankacılığın yeni gücünü tanıyın. Artık paranızın hızını kesmeyin. Adabank hızıyla paranız dünya ölçeğinde değer kazansın. Adabank, her miktardaki döviz ihtiyaçlarınızı hemen karşılıyor. Bu hızla siz de tanışın. Türk liranızı, Amerikan dolarınızı, Alman markınızı Adabank gücüyle birleştirin, yüksek faiz alın. Adabank'a gelin, yeni gücü kullanın, hız kazanın. Adabank, yeni gücü tanıyın.
Bugün amatör boksun en iyisi dünyanın en büyük boksörü tarafından sunuluyor. Des Moines'den sunulan Sugar Ray Leonard'ın bu bölümünde sizin için özel bir tekrar hazırladık. Des Moines, Iowa'dan herkese merhaba. Bu özel bölüme hoş geldiniz. Evet sevgili seyirciler, bir kez daha merhaba. Ben Verne Lundquist, yanımda ağır siklet şampiyonumuz var. Ve özel bir şov hazırladık. Bundan 19 hafta önce bu turnuvaya 20 takımla başladık. Ve bu takımların başa baş mücadeleleri sonunda milli takım altın eldiven şampiyonasına ulaşmayı hedefliyoruz. Şu anda kalan yalnızca 4 takım. Önümüzdeki 2 haftada Pennsylvania, Rocky Mountain ve St. Louis, Louisiana müsabakalarını izleyeceksiniz. Fakat bugün biraz farklı şeyler yapacağız.
Vern, bu dört takım diğerleri arasında en iyi yerde ve bugün geriye dönüp bu dört takımın buraya nasıl geldiğini göreceğiz ve daha sonra da ileriye bakıp nasıl eşleştirildiklerini göreceğiz. Heyecanlı olacak.
Tamam Ray, St. Louis ve Louisiana ile başlayalım. Fakat bunu biraz sonra yapacağız. Des Moines, Iowa'da yine karşınızdayız ve önümüzdeki 2 haftada burada Sugar Ray'in altın eldivenlerinin yarı finallerini izleyeceksiniz. Bugün işe bu 4 takımla başlayalım. Önce St. Louis ve Louisiana'yı izleyelim.
Vern, eğer bu turnuva şu an durdurulsaydı bence hiç şüphesiz St. Louis ve Louisiana ilk iki sırayı paylaşırdı. Çünkü çok güçlüler ve deneyimleri de mükemmel, inanılmaz bir şey.
Bizimle beraber olanlar Louisiana takımını Kentucky karşısından hatırlayacaklar. 8 knockout, mükemmel bir kapasite değil mi?
St. Louis'i de küçümsememeliyiz çünkü onlar da inanılmazdılar. Tüm turnuva boyunca sadece 3 maç kaybettiler.
Bu takımların buraya nasıl geldiklerini kısaca hatırlayalım. St. Louis Minnesota'yı 11-0 yendi. Daha sonra Tennessee'yi 8-3 yendi. Louisiana ise ilk turda Kentucky'yi knockoutlarla 8-3 yendi. Ve şimdi 51 kiloda St. Louis'i Dolphin Moody, Louisiana takımından Roger Pison ile karşılaşacak. Bunların hangisini tuttuğunu bana söyleyebilir misin Ray? Sence hangisi daha şanslı?
Ben Pisani'yi gördüm. Çok genç, çok genç ve yumuşak ve fazla tecrübesi de yok. Bu yüzden ben Modi diyorum.
4 kiloda bir çift tecrübeli boksörümüz var. St. Louis'den Ron Freeman ve Los Angeles'tan Darrell Savoy. İkisi de hiç maç kaybetmedi şu ana kadar Ray.
Haklısın, bu yüzden çok heyecanlı bir maç olacak. Her ikisi de çok güçlü. Bu maçın sonucunu kestirmek gerçekten çok güç.
57 kiloda Los Angeles takımının anahtar adamı Herbie Bevilacqua. Bu maçta yok. Onu iki kez izledik. Şimdi Yugoslavya'da Amerika'yı temsil ediyor. Bu yüzden onu göremeyeceğiz. Onu çok arayabilirler. St. Louis takımı için Tony Pruitt dövüşecek. Onun Minnesota'lı Rick Nelson'la yaptığı dövüşü hatırlıyor musun? Bu mükemmel bir dövüştü ve bunu hatırlamanızı sizden tekrar rica ediyoruz. Tony Pruitt, Rick Nelson'a karşı 3. round için hazırız. Pruitt ilk iki roundda oldukça iyiydi. Ve o sol çengelini yine çalıştırıyor. Çalıştırıcısı Dr. Howard Jones peşine düş dedi ve o da aynen öyle yapıyor.
Nelson ondan uzak durmaya çalışarak taktiklere uymaya çalışıyor. Ama Pruitt biraz fazla güçlü görünüyor ve bir vücut yumruğuyla Nelson'ı yere indiriyor.
Tony Pruitt köşesinde duruyor. Bu dövüşün ilk 8 sayımı. İlk yere düşürme ve tekrar dövüşmeye başlayacaklar. 3. rounddayız. Bir sol, bir sol ve tekrar tekrar vuruyor.
Dikkat ettiysen Tony Pruitt direklerle Rick Nelson'a saldırdı. Bu fırsattan yararlanıyor. Rakibinin başını derde soktu. Doğru olanı yapıyor ve üstün durumda.
Şimdi Pruitt Rick Nelson'ın peşine düşüyor. Nelson'a köşesinden ondan uzak durması söyleniyor. Fakat içeriye giriyor.
Tony Pruitt gibi bir adamdan uzak durmak gerçekten çok zor. Çünkü çok baskı uyguluyor ve çok sert yumruklar atıyor.
Çok etkileyiciydi. Tüm dövüş boyunca kontrolü elinde tuttu ve şimdi de durum aynen böyle devam ediyor. Nelson sonunda karşılık vermeye çalışıyor. Tony Pruitt St. Louis'deki O'Fallon Teknik'te tam bir atletti. Şimdi ise mezun oldu. Koşu, futbol ve beyzbolla uğraşıyor. Şu anda ise boks yapıyor ve bunu gerçekten iyi yapıyor.
Tony Pruitt'in baskısına çok az boksör dayanabilir. Durmadan rakibine baskı yapıyor çünkü.
Ama biraz yorgun olduğu belli Ray.
Birçok yumruk kaçırdı ama yine de puan topluyor ve şu an üstün durumda.
57 kilo müsabakasının son 30 saniyesi. St. Louis takımı müsabakada 2-0 önde. 6'ya ulaşan ilk takım bir üst tura atlayacak ve çeyrek finallere yükselecek.
Vern, Tony Pruitt kendini ilk rounda ayarladı ve ilk rounddan bu ana kadar da kontrolü elinde tuttu.
Bu maçı alacağına hiç kuşku yok ve bu St. Louis'e 3-0'lık bir üstünlük getirecek. Rick Nelson'dan birkaç güzel yumruk ama biraz geç kaldı. Artık maçın bitimine yaklaşıyoruz. 60 kiloda ise iki yenilmemiş boksör var. St. Louis'den James Cooper ve Louisianalı Shelton LeBlanc.
Vern LeBlanc, Kaliforniyalı Kit Potts karşısında bayağı zorlandı ama bence o galibiyete daha yakındı. Çünkü çok kabiliyetli ve Kentucky'li Jim Owens karşısında mükemmel bir performans gösterdi.
Yeşil formalı Shelton LeBlanc. Yumruk atışını ve bekleyişini izle. Yumruklarını büyük bir hızla atıyor Ray.
LeBlanc istediği an bu boksörü kontrol altında alabileceğini biliyor.
Daha önce de bu çocuklar için bir şeyler söylemiştin Ray. El hızını öğretemezsin demiştin.
Birçok insan yumruklara hızlılık kazandırılabileceğini düşünür. Hızlandıramazsınız. Sadece alışkanlık haline getirirsiniz.
60 kilo müsabakasının ikinci roundundayız. Louisiana altın eldivenlerde 2-1 önde. LeBlanc bekliyor, bakıyor ve Gene Owens'ı köşeye sıkıştırıyor. Geriliyor Owens. Ve 17 yaşındaki LeBlanc'dan karşı bir atak izledik. Bir yumruk ve isabet ediyor. Birinci roundda son 30 saniye. Oo, mükemmel bir yumruk. Bir sol aniden fırladı ve Owens'ı arkaya yatırdı.
Owens hareket ettiği sürece dayanabilir. Bu onun bu durumu ne kadar sürdürebileceğine bağlı.
Sol gözünün üstünde kırmızı bir nokta var ve 1-8 sayımı yapılacak. Evet, dövüş emri geldi. Birinci round ve o göz artık iyice kızarmaya başladı. Senin buna alışkın olduğunu biliyorum Ray.
Evet öyle.
Evet, LeBlanc rakibinin üstünde çalışacak. Yine bir sol ve ilk roundun sonu. 64 kiloda St. Louis'li Bill White, Louisiana'lı Timmy Robin'la karşılaşacak. Evet Ray.
Ve Timmy Robin turnuvaya hızlı bir başlangıç yaptı.
Kentucky'li Mickey Eskridge'le dövüştü ve onu ikinci roundda yere serdi, hatırladın mı? 64 kilo kategorisinde ikinci rounddayız.
Eskridge'in köşesinden çok iyi taktikler ve öğütler geldi. Aslında oldukça etkili taktiklerdi. Bence Eskridge'in bunu yapabilecek kadar tecrübesi yok.
Bu yumruklar isabetli Ray, Eskridge'in başını gerçekten derde soktu. Ama o tam bir oyuncu. Dikkat et. O sanırım kafasını çarptı. Çok şükür ki orada koruyucular var.
Timmy Robin'dan gerçekten çok sert yumruklar geliyor.
Evet, bir sol ve takip eden bir sağ, bir sol daha hala ayakta duruyor. Eskridge çok dayanıklı. Bir uyarı geldi ama henüz 8 sayımı yapılmadı.
Yumruklar çok ağırlaşıyor.
8 sayımı.
Bence hakem maçı durduracak ve öyle yapmalı.
Evet. 8 sayımı yapılıyor. Evet. Bitirdi. Çok yerinde bir karar. George Benedetto'dan çok yerinde bir karar. Ama turnuvadaki en üzüntülü olay Timmy Robin, Kaliforniyalı Andre Dr. Smith'le dövüşürken oldu. Bu maçı hatırlamak istiyorum. 64 kiloda ilk round Timmy Robin ve Andre Smith. 17 yaşındaki yeşil formalı Robin, 20 yaşındaki mavi formalı Smith'le karşılaşıyor. Robin Smith'ten çok daha tecrübeli bir boksör. Evet Ray, senin fikrin ne?
Evet Vern, Kaliforniya ve Louisiana takımı karşılaşmasından önce Louisiana takımının tüm kontrolü ele geçireceğini sanıyordum. Ama Kaliforniyalı boksörler çok büyük kabiliyet sergilediler.
Evet, size biraz Robin'in tecrübesinden bahsedelim. 1981'de Syracusa'daki New York Spor Festivali'nde finale kaldı. Ama finallerde kaybetti. 1980'de Altın Eldiven çeyrek finallerinde Bernard Taylor adlı bir boksöre yenildi. Taylor da oldukça iyi bir boksördü.
Evet, Bernard Taylor çok iyi bir boksör ve onunla birlikte uluslararası yarışmalarda dünyanın her bir yerini birlikte dolaştık.
Timmy Robin Andre Smith'e karşı. Andre Smith 1981'de bölge şampiyonu oldu. Aynı zamanda 1980'de AAD şampiyonasını kazandı ve 80'de Kaliforniya ünvan şampiyonuydu. 64 kilonun ilk raundu ve Andre Smith'in başı belada. Robin'in kolları çok kuvvetli.
Raven'ın uzanma alanı çok geniş. Yumruklarını çok daha uzun atabiliyor. Çünkü çok uzun boylu ve aynı Tommy Hearns'e benziyor.
64 kilodaki biri için ender rastlanan bir uzunluk. Oo, şuna bak! Andre Smith'ten bir karşı yumruk. Ve evet, bitti, her şey bitti.
İnanılmaz Vern. Hiçbir zaman belli olmuyor. Kaliforniya takımı tecrübesiz ama çok büyük yetenek sergiliyorlar.
Timmy Robin'in 260 dövüşü vardı ve karşı yumruğa doğru yürüyüp yeri boyladı. Evet, sürprizler. Amatör boksun ve Sugar Ray Leonard'ın en heyecanlı yanı bu. Etkileyici St. Louis takımına birazdan tekrar geri döneceğiz. Verne Lundquist ve Sugar Ray Leonard, Des Moines, Iowa'da yine karşınızdayız. St. Louis ve Los Angeles takımlarını tanıtmaya devam ediyoruz. 67 kiloda Los Angeles yeni bir boksör getirdi, Gary McCall. İlk turda burada olan Adam George hala geri dönmedi. Evet,
Bu McCall için oldukça şanssız olacak çünkü St. Louis'de Vincent Webb geri döndü.
Vincent Webb çeyrek finalleri kaçırdı ama Minnesota'ya karşı çok güzel bir dövüş sergiledi. Birinci round. Vincent Webb, 1980 yazında Syracusa'da düzenlenen spor festivalinde 67 kiloda finalisti. Mark Strickland'in 65 dövüşü var. Grand Forks, North Dakota'dan geliyor ve siyah formayla Minnesota için dövüşüyor. 67 kiloda birinci round. Ve Webb'den gerçekten güzel bir sol, bir sol daha.
Webb'in yumrukları biraz daha sert görünüyor. Ve Mark'a göre biraz daha hızlı.
Ve yine Vincent Webb, 1981'de St. Louis altın eldivenlerini, AAD'yi bölge şampiyonluklarını kazandı. 81 Milli Altın Eldiven Şampiyonası'nda finalisti. Buna ek olarak Milli Spor Festivali'nde ünvan kazandı. Amerika'daki en iyi boksörlerden biri. Şuna bak. Mark Strickland'ın başı hemen derde girdi. Webb kontrolü ele geçirdi. Ve evet, 1-8 sayımı Webb'in kabiliyetini anlayabilirsiniz.
Webb gerçekten çok deneyimli bir boksör. Spor festivallerinde ve bu tür yarışmalarda dövüştüğü için oldukça tecrübeli.
Ülkede ikinci sırada. Attığı şu yumruğu görüyor musun? Gerçekten kuvvet dolu bir yumruk. Ve yine bir 8 sayımı.
Bu biraz erken oldu. Bence bu bir 8 sayımı değildi. Sadece bir vücut yumruğuydu.
Seyirciler de sana katılıyor Ray. Floyd East'in 8 sayımı kararını beğenmediler. İlk rounddayız, 67 kilo maçında son 30 saniye. Vincent Webb'ten bir sol daha, takip eden bir sağ ve işte bir sağ. Takip eden bir sol daha. Şimdi Mark Strickland vücuda yumruk atmaya çalışıyor ama başarısız. Ve Webb şimdi onunla oynuyor. Ve güzel bir kombinasyon daha. Ve bir sol, bir sol daha. Ve evet, her şey bitti. Mark Strickland pek memnun değil ama bence yerinde bir karar. 71 kiloda şimdiye kadarki en iyi maçı izleme fırsatını bulabiliriz. St. Louis'li Louis Howard, Louisianalı Roman George'a karşı. Evet.
Evet, Louis Howard takımına katıldı ve orada Vincent Webb gibi çeyrek finalleri kaçırmıştı ama onu Minli Toby Taylor maçından hatırlayabiliriz.
İkinci round, Sugar Ray'in altın eldivenlerinde Toby Taylor, Louis Howard'a karşı. Orta siklet müsabakası. Louis Howard eski bir amatör. Kulağa hoş gelmeyebilir ama öyle. Uzun süredir amatör boksla iç içe. Evet, işte Louis Howard'dan güzel bir kombinasyon puan aldı. Toby Taylor bir veteriner ve Howard ona saldırıyor. Evet, fikrin Ray.
Howard, Taylor'ın üzerinde üstünlük kurunca çekinmiyor ve sürekli üstüne gidiyor. Hücum ediyor ve rakibinin başını sürekli belaya sokuyor. Ve bundan sonuna kadar da yararlanıyor.
İyi bir boksör değil mi?
Etkileyici bir boksör. Onda gördüklerimi seviyorum.
Evet, güzel bir sağ. Aman tanrım, önce kısa bir sağ attı, durdu ve tekrar sağıyla saldırdı Ray.
Bu sağ eli profesyonel maçlarda sık sık görebilirsin. Howard geri çekildi ve sonra sağ elle tekrar saldırdı.
Ve şimdi gecikmiş bir tepkiyi görüyoruz. Toby Taylor'ın başı gerçekten belada.
Taylor hala biraz sersemlemiş durumda ve Louis Howard bundan tamamıyla yararlanıyor ve kontrolü ele geçiriyor.
Evet, işte bir sağ yumruk. Evet, tamam, bu kadar yeterli. Sol elle onu yakaladı. Taylor ayakta. Taylor ayakta ama bence Ron Bowman kontrol edecek. Tahminimden daha çabuk ayağa kalktı. Ama bitti, bitti, bitti. Gerçekten iyi bir karar. O sağ elle iyice sarsılmıştı ve Louis Howard'ın mükemmel şovu. İşte St. Louis'li Louis Howard'a bir bakış. Çok kabiliyetli ve rakibi Louisianalı Ramon George olacak. Bu çocuğu hatırladığını biliyorum. Şimdi onu izleyebilir miyim?
Eğer Roman George benim ünvanımı istiyorsa maçlarını daha fazla farkla kazanmalı. Çünkü Kaliforniyalı Tyron Jones'la yaptığı maçı az bir farkla kazandı.
Çok yakın bir karardı Ray ama hepimiz Kentucky'li Davey Philpott'la dövüştüğünde ne yapabileceğini gördük.
Birinci round Louisianalı Ramon George yeşil formayla sağ köşede ve Kentucky'li Davey Philpott kırmızı formayla sol köşede.
Ramon George'un kollarına bir bak. Olimpiyat temsilcimiz Clinton Jackson'ınki gibi iri.
Öyle değil mi Vern?
Davey Philpott 76'dan beri Louisville Altın Eldiven Şampiyonası'nı kazanıyor. Ramon George Amerika için eski bir uluslararası yarışmacı. Geçenlerde ülkesini temsilen Finlandiya'ya gitti. Evet, orta siklet maçı. 71 kiloda Davey Philpott Louisianalı Ramon George'a karşı.